Merhaba, ben Ahmet Kandemir Yıldız. 7. sınıf öğrencisiyim. NP-SOGUK Yıldızlar takımının kaptanıyım. Projemiz orman yangınlarını önleyici bir sistem olarak tasarlanmıştır. Orman yangınlarında hızlı haber almak çok önemlidir. Bunun için orman içerisinde bölgeler oluşturup her bölge içerisinde bir ağaca bu sistemi monte edeceğiz. Bu sistemle orman yangınlarının başladığı bölgeyi hızlı bir şekilde haber alarak hızlı müdahale yapılmasına imkan sağlayacağız. Sistem şu şekildedir. Ağacımızın üzerine Arduino Uno kullanarak karbon monoksit sensörü ile yangından kaynaklı duman olduğuna geliştirdiğimiz mobil uygulama yazılımı üzerinden 112 acil servise bilgi verecek. Burada kendine ait ağaç numarası ile hangi bölgede yangın varsa o bölgenin bilgisini verecek. Sistem enerjisini şarj edilebilir pilden alacak. Pil ise güneş enerji paneli ile gün içerisinde dolarken bir taraftan da ağaç gövdesine çaktığımız bakır ve çinko elektrotlarını anot ve katot yapıp enerji üretiyoruz. Ve bu sağladığımız enerjiye bataryamızı 7/24 esasıyla şarj etmiş olacağız. Umarım faydalı ve verimli bir proje olur. Teşekkürler.